Biliyorum çok seyrek video atıyorum. Biliyorum attığım videoların arası çok uzak. Biliyorum çok konudan bağımsız şeyler de atıyorum. Ama sorun bir bakalım neden. Üşeniyorum oğlum. Evet, o kadar, sadece üşeniyorum. <laughs> Ama şimdi burada bu yapmış olduğumuz yarışmanın cevaplarını size hızlı bir şekilde geçeceğim ve kazananları tebrik edip videoyu kapatacağım. Şimdi hocam ilk olarak Super Mario Bros. Oynamaya başladığınızda süreniz kaçta başlar diye bir soru sorduk. Bunun cevabı dört yüz. Çoğu kişinin pek dikkatini çeken bir durum olmuyor genelde. Oyuna başlar başlamaz dört yüzde başlıyor efendim. Bu dört yüz süresinin gerçekte ne kadar sürdüğünü sorduk. Burada hiç üşenmeden gittim, test ettim. Bunun cevabı D şıkkı iki dakika kırk saniye. Eğer olur da hepsini tamamen izlemek isterseniz diye buraya saç falan da ekledim. Buraları izlemek istemeyen olursa da üçüncü dakika on sekizinci saniye atlayabilir efendim.
Super Mario World'da bir can kazanabilmek için kaç düşman ezmemiz gerektiği ile ilgili bir sorumuz da vardı. Onun cevabı da sekiz. yedi düşman ezip sekizinciye vurduktan sonra bir can kazanmış oluyoruz. Super Mario Bros. üçte aldığımız yıldızın süresi yedi saniye sonra sona eriyor. Super Mario oyunlarının arasındaki en kısa süreye sahip yıldız süresi bu oyundadır. Super Mario Bros. üçte bir bloktan alabileceğimiz en fazla altın miktarı on bir coin'dir. Zaten sekizin üzerine on bir ekleyince cevap on dokuz ediyor. O Super Mario'nun bilindik sesine o kulak aşinalığı oluşturduğumuz adamın ta kendisi Charles Martinet'tir. Hatta şöyle de bir videosu var.
It's me, Mario. It's a me, Mario. Woohoo! Let's go. Okie dokie. I've been the voice of Mario for twenty-six years.
Now moving on to Luigi.
Now moving on to Louis. Oh.
Mario ilk kez bin dokuz yüz seksen bir yılında Donkey Kong'la beraber karşımıza çıkıyor ama ismi Mario değil, The Jumpman. Özellikle soruyu Super Mario ilk kez diye sormadım. O zaman cevap bin dokuz yüz seksen beş olurdu. O yüzden burada şaşırtmaçlı bir soru sordum. Super Mario Bros'taki Lakitu en fazla üç spin'i atabilir. Bunun da sebebi dönemin teknolojisinin yetersiz olması. Lakitu daha fazla spin'i atmaya çalıştığında oyun yavaşlıyor, giderek ağırlaşıyor ve oyun oynanmaz bir hale geliyor. Eğer Lakitu yeni bir spin'i atacaksa ekrandaki spinlerden bazılarının harita dışına çıkarak silinmesi ya da uçuruma düşerek yok olması gerekmekte. Odyssey'deki Super Mario öldüğünde on altın gibi cüzi bir miktarda altın kaybederek yaşamına kaldığı yerden devam ediyor. Super Mario'nun en güncel oyunu, en son çıkan oyunu Mario Kart World. Bu yıl çıktı. Yani videonun çekim tarihi itibariyle iki bin beş. Gelecek zamanlarda bu soru güncelliğini doğal olarak yitirecek. Super Mario'nun kendi saydığım ve yaptığım araştırmalarla ve saydığım kadarıyla iki yüz yetmiş tane oyunu var. Dolaylı olarak, doğrudan olarak ya da başka platform oyunlarından olarak iki yüz yetmiş adet oyunu var. Mario'yu canından eden zehirli mantar ilk olarak karşımızda Lost Levels'la beraber karşımıza çıktı. Super Mario Bros. iki ayrı bir oyundu zaten biliyorsunuz. Mario Land'de zehirli mantar bile yok. Mario Forever'da zaten Super Mario'nun resmi bir oyunu değil. Yani buradaki tek mantıklı cevap Lost Levels oluyor. Super Mario ilk olarak Super Mario altmış dörtte uyuduğu görüldü. Şıklarda da bilerek hepsini özellikle seçtim. Tüm oyunlarında uyuyor. Ama soruda da sorulduğu üzere ilk kez hangi oyunda olduğunu sordum ve cevap Super Mario altmış dört. Mario Sunshine oyunundaki FLUDD'un açılımını sordum. Buradaki cevap Flush Liquidizer Ultra Dosing Device olacak. Hatta ilk karşılaşma sahnesinden de size bir kesit göstereyim efendim.
Power up complete. Thank you for purchasing this item from Gad Science Incorporated. Preparing to register customer information. Scanning and classifying subject data. Subject identified as Mario, resident of the Mushroom Kingdom. Data storage complete. I am Flood, a flash liquidizer ultra dousing device. I hope to be of assistance.
Super Mario altmış dörtte Bowser'la son kez savaşabilmek için gereken en az yıldız sayısı yetmiştir. yetmiş yıldızı karşıladığınız anda son Bowser'la savaşabiliyorsunuz efendim. Super Mario üç D World'da kazanabileceğimiz en fazla can sayısı bin yüz ondur. Bunu da Dünya bir ikideki kaplumbağa kabuğuyla yapabileceğiniz ufak bir hileyle siz de test edebilirsiniz.
It. It may take a few tries to get right, but when you do it, you need to throw the shell against the wall and then jump, and you'll just get stuck and you'll keep bouncing off the top of the wall while you're Mini Mario, and you'll be gaining one-ups like crazy. It's not being sped up right here. As I said before, super quick.
Super Mario Bros ikide blokları ya da kumları en hızlı kaldıran karakterimiz milisaniyelik bir farkla Toad. Super Mario Maker ikideki bölüm bitirme yüzdesi en düşük seviyemiz yüzde sıfır nokta sıfır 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 seksen bir ile Lethal Ejection. Bu tabi daha başka birisi daha zor seviye yapıp bu rekoru elinden alabilir ama kayıt aldığım tarih itibariyle şu anda en düşük bitirme yüzdesine sahip olan bölüm bu bölümdür efendim. Diyerek birinci turu bitirmiş oluyoruz. Birinci turumuzun galipleri şu şekilde efendim. Denize ve Luigi Up on dört doğru cevap ile en çok doğru cevabı bilenler olduğu için ikisi de ikinci tura geçmeye hak kazandılar. İkinci olarak Himor on iki doğru cevap verdi. Üçüncü olarak da H D Hallefe, M S B altı ve Eren Motion oluyor. Geri kalanlarda bir şey almadılar yani. Hız kaybetmeden ikinci tur yarışmamızın birinci sorusu olan New Super Mario Bros. U'da kaç kırmızı para toplanırsa güçlendirme ya da can verir sorumuzun cevabı sekiz olacak. İkinci sorumuz ise hangi güçlendirmenin Mario'ya uçma ya da süzülme etkisi vermeyeceğini sordum. Bunun da cevabı D yay. Diğer hepsi uçma ya da süzülme etkisi verirken yay sadece zıplatma etkisi veriyor. Mario Kart serisindeki mavi kabuğun oyundaki görevi birinciyi hedef alarak yoldan çıkartır. İkinci yarışmacı ile olan mesafe kapanmaya başlar.
Super Mario Bros'ta Dünya bir birdeki bonus odası dördüncü borudur. Ve işte beşinci sorumuz da burada devreye giriyor. Bu bonus odasında kaç coin vardır? Cevabı on dokuz. Super Mario Odyssey'de toplamda elli beş farklı şapka çeşidimiz vardır. Bunları tek tek saymak isteyenler olursa diye yararlandığım videoyu şöyle göstereyim. Ki zaten altta üstte de elli beş yazıyor. Siz de teyit etmek isterseniz diye videonun bağlantısını da açıklamalar kısmına koyarım. Ya da kendinize araştırabilirsiniz. Şıklardaki oyunları kronolojik olarak sıraladığımızda en yeni olan Luigi's Mansion üç çıkar. Şıklardaki en eski oyun Mario Kart sekiz yirmi dokuz Mayıs iki bin on dörtte çıkıyor. Ondan sonra Paper Mario Color Splash yedi Ekim iki bin on altıda çıkıyor. Super Mario Odyssey yirmi yedi Ekim iki bin on yedide çıkıyor. Ve sorumuzun cevabı Luigi's Mansion üç otuz bir Ekim iki bin on dokuz. Şıklar arasındaki en yeni oyunumuz o. Paper Mario'da son dövüşteki Bowser'ın istatistiklerini de sordum. Bunun doğru cevabı doksan dokuz can, iki savunma, sekiz ateş saldırısı. Yarışmacıları dinlettirdiğim bu tema müziği Mario Odyssey'deki giriş ekranındaki Airship müziği. Bir tane daha müzikal bir soru sordum. O da hangi Bowser Savaşı'na aittir diye. Bunun da cevabı Super Mario Galaxy.
Super Mario Wonder'da yedi tane dünya vardır. Ekstra dünyaları saymazsak oyunun ana temasındaki dünyalardan bahsediyorum. Toplam yedi tane. Burası başka bir yere mi gidiyor?
Hayır, aynı nokta ama bak ne diyor? Ok illa burayı tamamlamamız lazımmış.
İyi tamam, hadi bakalım.
Ya ben gitmek istemiyorum. Bana ne Allah Allah.
Dünyaki Fluff Puff bilmem neyse.
Eşek.
Ve <laughs> Nintendo'nun kendi sormuş olduğu bir soruyu da eklemek istedim. Hitler'in Almanya'da hangi yıl iktidara geldiğini sordum. Güzel de tepkiler de aldım. Bence değdi. Bu arada cevap da bin dokuz yüz otuz üç olmuş oluyor. Ve efendim sadede gelecek olursak ikinci turumuz da bu şekilde bitmiş oldu. Doğruları ve yanlışları yapanları tek tek not alarak şöyle bir tablo ortaya çıkardım. D N Z Luigi Aba sadece bir soru doğru fazla bilerek bin beş yüz T L'lik birincilik ödülünü almaya layık oldu. Kendisini tebrik ederiz. Maalesef Luigi Aba bir şey veremedik. Çam sakızı çoban armağanı kendisine dondurma parası teklif ettiydim. Kendisi reddetti. İkinci olarak zaten söyledim, Himor olduydu. Üçüncü olarak da Eren Motion olmuş oluyor. Kendilerini tebrik ederiz. Yarışmaya katıldıkları için teşekkür ederim. Ödüllerini Discord yoluyla verdim. Siz de bir sonraki etkinliklere, yarışmalara katılmak istiyorsanız yine açıklamalar kısmındaki Discord bağlantısı üzerinden sunucumuza katılabilirsiniz efendim. Kendinize bakın. Görüşme dileğiyle esen kalın.